Bismillahirrahmanirrahim. Kader Risalesinden şu cümlenin izahatını yapalım. İkinci mebhas, altıncı mesele. Üstad ikinci mebhas için, bu ikinci mebhas en derin ve en müşkül bir sırrı kader meselesidir. Bütün ulemayı muhakkikince en ehemmiyetli ve münazaralı bir mesele-i akaid-i kelamiyedir. Risale-i Nur tam halletmiş. Şu cümle önemli. Risale-i Nur tam halletmiş. Şimdi bu mesele geçmişte münazara olmuş. Çok medarı bahs olmuş ama tam halledilmemiş. Mesela bir sürü bu manada kitaplar, risaleler telif edilmiş ama bu manada tam halleden olmamış. Olduysa da diyelim mesela Sadı Taftazani örnek verilmiş. Ancak 40-50 sayfada havası anlatmış o meseleyi. Burada 2-3 sayfa içerisinde bu mesele anlatılmış. O yüzden bazı tabirleri lügat manası tam karşılamıyor. Metnin Kader Risalesi'nin bütünlüğüyle, Risale'nin diğer yerlerinin bütünlüğüyle çok münasebetler. Şimdi bu ikinci mebhasta gayet müdakkik alimlere mahsus bir hakikattır. Buradan bir iki noktayı nazar. Altıncısı, cüz-i ihtiyarının usul esası olan meyelan, maturidice bir emri itibaridir, abde verilebilir. Fakat Eş'ari ona mevcut nazarıyla baktığı için abde vermemiş. Fakat o meyelandaki tasarruf eş'arice bir emri itibaridir. Fakat Eş'ari ona mevcut nazarıyla baktığı için abde vermemiş. Fakat o meyelandaki tasarruf eş'arice bir emri itibaridir. Öyleyse o meyelan, o tasarruf bir emri nisbidir. Muhakkak bir vücudu harisi yoktur. İki tane itikat imamının görüşü var. Demişler ki meyil, yani cüz-i ihtiyarın usul esası meyil emri itibaridir. Diğeri de o meyildeki tasarrufu emri itibaridir demiş. Üstad Hazretleri ise o iki görüşü nakil yaptıktan sonra öyleyse o meyelan, o tasarruf bir emri nisbidir diyor. Şimdi İmam Maturidi Hazretlerinin ve Eş'ari Hazretlerinin görüşü yanlış değil. Fakat eksik üstadın ifadesine göre. Üstad Hazretleri emri nisbi diyor. Yani kişi yapmış olduğu tercihlerin temelinde ne var? Meylinden mi mesul olacak yoksa yaptığı tasarrufattan mı mesul olacak? Üstad Hazretleri bu emri nisbidir diyerek Durum, zaman, bilgi yani iktidar, salahiyet, mesuliyet bu gibi şeye göre değişiyor noktayı nazarında bir nispet ifade etmiş. Yani emri nisbidir. Peki ben şimdi meylimden mi mesulüm, tasarrufatımdan mı mesulüm? Şimdi Üstad Hazretleri Kader Risalesi'nin başında şöyle bir cümle var. Onu yerinden okuyayım. Manen terakki etmeyen avam içinde, bak avam neymiş? Manen terakki etmeyen. Manen terakki etmeyen avam içinde kaderin cayı istimali var. Şimdi müdakkik alimlere mahsustur diyor. Biraz tetkik edelim bunu. Yani şimdi terakki etmeyen avam, evet, Maturidi Hazretleri'nin görüşünü mü esas kabul edecek? Eşari'nin görüşünü mü esas kabul edecek? Hangisi? Şimdi normalde Hanefi mezhebinde Maturidi Hazretleri'nin görüşleri itikat imamı kabul edilirken Şafii'de Eşari Hazretleri'nin görüşü kabul ediliyor. Şimdi biz nur talebesiyiz. Neye göre yani bizim hangisi itikat imamımız? Üstad Hazretleri burada emri nisbi dediği için onların görüşünü daha ileri taşıyor. Yani biz bilmiş olduğun meselelerin de, evet, alimi olduğumuz meselelerde, havas olduğumuz meselelerde meylimizden mesulüz. Avam olduğun meselelerde tasarrufatından mesulsün. Yani ben şu işi yapayım, yapmayayım, yapmadığım bir şeyden ben nasıl mesul olurum? Buradaki o mesele o değil. Tercih meselesi değil. Tercihin daha içerisi. Evet. Neymiş o? Tercihlerinin esas temeli ne? Meyil mi var? Yoksa o meyildeki tasarrufatı mı esas alacaksın? Havas olduğun meselelerde meylinden mesulsün. Avam olduğun meselelerde tasarrufatından mesulsün. Sen havassın, değil mi? Beline silahı taktın, adamı arıyorsun, vuracaksın. Biliyorsun ki yani Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Bir kişiyi öldürmek, bütün insanları öldürmek gibidir. Ama sen o adavetle, şeyle adamı arıyorsun. O tasarrufatı yapmasan dahi, evet bak, mesulsün. Niye? Eğer biz bu emri nisbi cümlesine böyle bakmasak, o zaman soruyorum, Üstad Hazretleri'nin diğer iki itikat imamından ne farkı var? Mertebesi, makamı, değil mi? Üstad Hazretleri onların görüşünü ilerletiyor. Bak mesela şu rakam kaç?
Buradan 9.
9. Böyle çevirince şimdi bu 6 mıdır 9 mudur?
6. Nerede?
Bediüzzaman Hazretleri'nin demek istediği bu. Eğer sen avamsan, tamam mı? Veya havassan bu 6 veya 9 ona göre değişiyor. Ya bu çok ileri bir nokta-i nazar yani. Ve bu İsmi Azam'ın da diğer külliyattaki anlatılan meselelerle de çok münasebetler. Üstad Hazretleri başka yerde bizim meselemiz yani mevcut mesaili nakil değildir. İstihracı Kur'aniyedir, imaniyedir diye söylüyor. Ve Risale-i Nur 100'den fazla din tılsımını izahat yapmış. Mesela burada bir cümle daha var. Muhakkak bir vücuda harisi yoktur. Emri itibari ise illeti tamme istemez ki. İlleti tamme vücudu için lüzum ve zaruret ve vücub ortaya girip ihtiyarı refetsin. İlleti tamme lügata bak, tam illet diye geçiyor. Ama buradaki cümlede lüzum, zaruret, vücub. Şimdi bunu anlamak için ne demek yani illeti tammenin lüzum, zaruret, vücupla münasebeti ne? Külliyattan lüzum, zaruret ve vücub toplaması okuman gerekiyor ki net olarak diyebilirsin. Lüzum ilimdir, okuduğum için söylüyorum. Zaruret iradedir, vücub da kudrettir. Bu üçü bir araya gelince sen zaten mesul değilsin. O şey mahluk oluyor. Halbuki bu mahluk değilmiş yani. O yüzden Kur'an sana yapma diyebiliyor bak. Eğer ki bunu diyemeseydi niye peygamber gelmiş? Kur'an kitaplara iman gelmiş değil mi? Evet. Şimdi bunu böyle izahat yaptıktan sonra bu önemli bir şey. Yani bu emri nisbiyle emri itibari aynı şeyler değil. Aynı manada olsaydı kullanmazdı. Üstadın görüşü, evet, bizim tercihlerimizin esası emri nisbidir. Meylimizden mi mesulüz? Tasarrufatımızdan mı mesulüz? Manen terakki etmeyen avam tasarrufatından mesul, terakki eden havas ise meylinden mesul. Yani sen nur talebesi olduğun halde birçok meseleyi kabullendiğin halde mesela kefereye taraftar oluyorsan, haram işleri yapmaya meylini sabitliyorsan yapamadığın halde, değil mi? Ben yapmadım ama sen buradaki mesele meyil. Meylini onun koyduysan, sabitlediysen, yapmasan dahi bak ifadeyi söylüyor. Mesulsün yani. Ya işte öyle şey mi olur, ben işlemedim. Sen avam değilsin ki kardeşim, tasarrufata gerek yok ki senin için. Öyle değil mi? Bediüzzaman Hazretleri şimdi haşa yani hayalinden haram bir işi sabitlese meylinde, bir de içinden geçen şeyle onu da karıştırıyor çok kimse. Senin Hayalinden, hafızandan, içinden geçen fikir, arzu, istek, bunlarla meyli karıştırma. Bir rüçhaniyet derecesinde bunu sabitlediysen mesul olan o yani. Yoksa istek, arzu, fikir onlar ayrı bir şey. Buradaki nazara vermek istediğimiz mesele meyil yani. Evet. Burada durayım ben.